Evreka Tekne tarafından üretilen Sensei dokuz M, Day Sailer sınıfının başarılı örneklerinden biri. Tekne, siyah alüminyum direğinde yirmi sekiz metrekarelik ana yelkene sahip. Direğin önüne monte edilmiş flok araba yayı, manevra yaparken yelkenin otomatik olarak kontra değiştirmesini sağlıyor. on beş metrekarelik bu self-tacking floğu tek başınıza yelken yapma keyfini vaat ediyor. Teknenin kıç tarafından sancak ve iskele spinloklara aktarılan ana yelken iskotası dümencinin kontrolü altında. Flok iskotası kıstırmaçta ve yine dümenci tarafından idare edilebiliyor. Sensei dokuz M'i on iki on dört knot civarı esen, sağanaklarda yirmi knot'a kadar yükselen şartlarda test ettik. Asimetrik balon ile yaptığımız seyirde sabit pervanemizle dokuz nokta dokuz knot sürate kadar ulaştık. Tekneyi balonla dar açılarda daha da zorladığımızda her ne kadar uğraşsak da teknenin kontrolünü kaybetmediğini gördük. Sensei dokuz M, teknolojisi, işçilik kalitesi ve performansıyla yurt dışındaki rakiplerine rahatlıkla meydan okuyacak bir tekne. Yelkenleri kontrol etmeyi sağlayan halatlar, dümencinin yanındaki vinçe güverte altından yönlendirilmiş. Halatların güverte altından yönlendirilmesi, güvertedeki sadeliği ve kolay dolaşımı beraberinde getirmiş. Ana yelken arabasının olmaması pupa palangasını biraz daha önemli kılıyor. Teknedeki saklama dolapları hacimleriyle dikkat çekiyor. Sensei dokuz M'in güvertesindeki sadelik, tekneye adım attığınız anda size farklı bir teknede olduğunuzu hissettiriyor. Tekne dört kişilik yatak kapasitesine sahip. İskele tarafta katlanabilir evye ve ocak var. Basamak yanında akü şalterleri, sancak tarafta ise üzerine harita masası olarak kullanabileceğiniz buzluk yer alıyor. Yatağın ucundaki kapağı kaldırdığınız zaman altından çıkan marin tuvalet teknenin diğer bir sürprizi. Farş altında göze çarpan önemli detay ise salmanın bağlantısının özel bir iskelete bağlanmış olması. Sensei dokuz M'in yaratıcısı Umberto Felci ve Evreka teknenin sahibi Aykan Semizer'le Setur Kalamış Marina'da buluştuk. İtalyan tasarımcı Tuğba Noyan'ın sorularını cevapladı.
Okay. Fantastic sailing day. Thanks to Aykan that uh, drive us around. Uh, very nice. And uh, I was very surprised to, to find such a perfect Construction, the boat uh, is really uh, refined
Bugün Aykan'ın sayesinde bu çevrede çok keyifli bir yelken seyri yaptık.
such a short time. Uh,
Bu kadar mükemmel bir yapı gördüğüm için çok şaşırdım. Tüm detaylarıyla her şey umduğumun çok üzerinde gerçekleştirilmiş.
also today,
Bu kadar kısa bir sürede Aykan ve ekibinin başardıkları inanılmaz. Bugün teknenin performansını da test etme imkanı bulduk. Sonuçlar hepimiz için tatmin ediciydi.
Sensei dokuz M'in kendine has yenilikçi özellikleri var mı?
Day Sailor konsepti uzun zamandır üzerinde yoğun olarak çalıştığımız bir konu. Tasarım ofisim olan Felci Yacht Design tarafından tasarlanan ilk Day Sailor projesi bundan yedi sene önceydi. Zaman içinde bu tip tekne tasarımlarında kendimizi geliştirdik.
after that, uh, has grown up
Sonuç olarak bu sınıfın benim için önceliği vardır. Ne zaman bir Day Sailor projesi gelse bu tip tekne isteyen bir müşteriyle anlaşsak gelecekteki trendleri düşünerek tasarım yaparız.
every time that time we have a very smart
Bu kadar çok Day Sailor projesine imza atmış olmaktan dolayı da mutluluk duyuyorum.
So we put our energy into this kind of product. And uh, now we have several day sailor, uh, day sailor around, and I think we are happy with this sort of production.
Okay, what are the unique innovations?
Sensei dokuz M'i rakiplerinden ayıran nedir?
But the Sensei
Sensei dokuz M'in tasarımı tamamen kendisine özel. Çünkü geleneksel bir Day Sailor değil ve çok özel bir tarza sahip.
day sailor uh, where
Klasik ve geleneksel bir yanı var.
uh, absolutely sport.
Gördüğünüz gibi kapalı bir kokpite sahip, her şey elinizin altında. Dediğim gibi bu çok klasik bir yapı. Hatta çok kısa bir süre önce yaptığım bir tekneye de çok benziyor.
Cockpit uh, that is a closed cockpit
Sensei dokuz M'de yeni olan şey şekli. Bu, ailenizle birlikte seyre çıkabileceğiniz güvenli bir tekne. Açık bir transom kıç var. İhtiyacınız olan her şeye oturduğunuz yerden ulaşabiliyorsunuz. Güvertedeki sistemi olabildiğince basitleştirdik.
is very classic.
Halatların hiçbirini göremezsiniz.
It seems uh,
Hepsi güverte altından geçiyor ve ihtiyaç duyduğunuzda tekneyi her açıya rahatlıkla çevirebiliyorsunuz. Böylece ailenin babası dümende oturarak yelken yapmanın keyfini çıkarabilir.
so the boat is not new in, in, in the concept because you can sail the Sensei with your family.
And uh, trying to make a boat uh, to user friendly.
Kullanıcı dostu bir tekne yaratırken en önemli detayları anlatır mısınız?
Not only user, uh, if you want to make a boat user friendly from the tech,
Eğer teknik açıdan kullanıcı dostu bir tekne yaratmak istiyorsanız yapmanız gereken müşterinin ne istediğini tam olarak anlamaktır.
Teknedeki ekipmanı nasıl kullanmak istiyor, her detayı dikkate almalısınız. Teknik açıdan bunu yaratmak kolaydır. Zor olan teknenin çizgisinde yenilikçi bir bakış yakalamaktır. Çünkü bunu yapabilmek için rekabet yaratabilmelisiniz.
That this, uh,
Bu günümüzde daha zor. Artık farklı tarzlara hitap eden çok fazla tekne modeliyle karşılaşıyorsunuz. Bunların hepsini Aykan'la konuştuk ve farklı bir tarz yaratma konusunda hemfikir olduk. Bu şekilde Sensei şu an gördüğünüz çizgiye kavuştu.
Bu teknenin tasarımı sırasında üzerinde en çok çalıştığınız nokta neydi?
Bu sorunun cevabı benim için güvenliktir. Çünkü daha önce de bahsettiğim gibi Sensei dokuz klasik bir day sailer yapısına sahip.
Teknenin inşa edildiği tersaneyi gördünüz mü?
Uh, exactly, not yet, but uh, I have seen pictures of the factory and I've seen that uh, they have made something.
Tersaneyi görmedim ama fotoğraflarına baktım ve yapılan işin ne kadar farklı olduğunu gördüm.
Find in Italy.
Böyle bir tersaneyi İtalya'da bulmak pek kolay değil.
Your eyes, so
Sonuçlara baktığınızda da doğru yolda olduklarını rahatlıkla görüyorsunuz.
How do you respond to the market's demands from mass production boats like the
Dufour, Grand Soleil gibi markalarla çalışırken pazarın taleplerini nasıl belirliyorsunuz?
design a product uh, that have to be sold to a single client.
Bu zor bir soru. Bir tekne tasarlarken müşteriyle uzun süren görüşmeler yapar, taleplerini anlamaya çalışırsınız.
Make his wishes real, you know.
Ancak herkesi mutlu edecek bir tekne yapmaya çalışmak çok daha zordur. Bu çalıştığımız markaların çok iyi pazarlama departmanları var ve her gün pazarın trendlerini takip ediyorlar ve bizden daha iyi bu konuyu biliyorlar.
Office, and so they work every day. Uh,
Sonuçta biz işin teknik tasarımcılarıyız. Onlar bu talepleri çözümleyip bize iletiyorlar.
maybe better people.
Um, how do you balance performance, comfort?
Day Sailer projelerinde performans, konfor ve tek kişi seyir yapabilme özelliklerini nasıl dengeliyorsunuz?
Um, we use this the the art of compromise, and the <laughs> art of compromise is something we use in everyone, uh, in every,
Bunun için uzlaşma sanatını kullanıyoruz.
and also if we have
Aslında bu her projede başvurduğumuz bir şey.
clearly
Tabii ki yarış gezi teknesi ya da fast cruiser tasarlarken yelkenli teknenin farklı özelliklerini bir araya getirmeliyiz.
and uh,
Sonuçların tatmin edici olması için her alanda bunu başarmaya çalışıyoruz.
every field, and so the results will be good.
And the last
Ben bu işler yapamam.
Sensei dokuz M'in tasarımı İtalyan tarzını yansıtıyor mu sizce?
I think that the, the design, oh, you know, uh, I'm Italian, so logically my, my way of
Ben İtalyan olduğum için teknem de İtalyan tarzını yansıtıyordur sanırım. Ama bugüne kadar şunu gördüm. Ne zaman ben bir tasarımdan memnun kalsam ve çok beğensem sonuçta herkesin sevdiği bir tekne ortaya çıkıyor. Tam olarak bunun sebebini bilmiyorum. Herhalde bu konuda zevkliyim.
That's good news. Thank you very much.